İstanbul Maltepe'de yardımlaşma böyle olur dedirten bir uygulama hayata geçirildi. Bir market içindeki tüm ürünleri ihtiyaç sahiplerine ücretsiz olarak veriyor. Ancak yardım bu kadarla da sınırlı değil. Bağışçılar işsizlere iş de buluyor.
Yiyecekten içeceğe, temizlik malzemesinden kıyafete, marketteki her şey ihtiyaç sahipleri için düşünüldü.
Balık vermek yerine balık verirken bir şekilde balık tutmasını öğretme modeline döndük. Ve sonuçta da Destek Market modeli çıktı.
Proje ihtiyaç sahipleriyle bağışçı firmaları da bir araya getiriyor.
Burası Temel İhtiyaç Derneği'nin ihtiyaç sahipleri için açtığı market. Buraya gelen ihtiyaç sahipleri tekstil ürünlerinden gıda ürünlerine kadar burada bulunan her ürünü ücretsiz olarak alabiliyorlar. Bu vakıf sadece ihtiyaç sahiplerine ürün vermekle kalmıyor, aynı zamanda onların iş ve meslek sahibi olmalarını da sağlıyor.
Alışveriş yaptıktan sonra biz insanların yani bu ihtiyaç sahiplerinin bilgilerini alıyoruz ve onları bizim insan kaynakları bölümümüz işte firmalara, bizim işbirliği yaptığımız sektörel dernekler var. Onların firmalarına yönlendiriyoruz. Eğitim sürecinden sonra işe giriyorlar. İşe girdikten sonra biz ailelere diyoruz ki bize ihtiyacınız yok artık.
Yardımlaşma olarak bize ihtiyaçlarımızı gidermek için gelmiştim ben. Bize bir yardımcı olan arkadaşlarımız oldu. İş teklifi yaptı. Alışverişimizi yapınca bir hafta sonra da bir iş teklifi geldi tekrar. Bunun sonundaki iş yeri bize bir yardımcı oldu. Buradan çalışmaya devam ediyoruz yani.
Ne kadar süredir çalışmıyordunuz?
7-8 aydır çalışmıyordum. Buraya gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Memnunum. Buradan kendilerine çok teşekkür ederim.
Marketten faydalanmak isteyenlerin Maltepe Kaymakamlığı ve ilçedeki muhtarlıklara başvurmaları yeterli. Sonrasında cep telefonlarına mesaj gidiyor ve markette de bu şekilde yönlendiriliyorlar.
Ne zamandır geliyorsunuz buraya? Nasıl haberiniz oldu?
Komşum söyledi, bu dördüncü gelişimiz. İyi, memnunuz, Allah razı olsun verenden, yardımlarından dolayı. İyi, güzel.
Ben daha yeni gelmişim.
Sizin nasıl haberiniz oldu?
Valla görümcem işte ondan duydum. Çok beğendim. Allah razı olsun. İyi, fakirler doyuyor.
Kısa bir reklam arasına gidiyoruz, ardından ve